Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yedi Days to Die oyununu oynuyoruz. Ben de oynamadım uzun zamandır. Eskiden bir gün başlamıştım ama. Arkadaşlar buraları görmeyin. <laughs> Kabul et diyelim olayı. Oyunumuz yavaştan açılıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Dün biliyorsunuzdur zaten Ali ile beş ve beş Milbase e, videosu çekmiştik. Onu da linkine bırakırım aynı şekilde şeye, yorumlar kısmına. Arkadaşlar bu video beş yüz like gelsin. Bu serinin ikinci versiyonunu yapacağız. Oyunumuz açılıyor. Dın dın dın. yedi Days to Die. Arkadaşlar bu oyunu bilenler e, benle Discord'u varsa eğer benle D M gelin, beraber oynarız. Bekle, direkt geri diyelim. Benim bir tane oyunum vardı, onu şey yapalım. Ay ay. Hadi be. Oyunun verileri dünya başlatıyorlar. Tamam, başlatılsın. Arkadaşlar bu videoya beş yüz like gelsin. İkinci serisini o o ikinci serisini çekeriz beş yüz like gelirse eğer. Ona da beş yüz like daha gelirse üçüncü serisini çekeceğiz. Ben çok girmedim bu oyuna. beş dakika girdim bıraktım, o yüzden çok bilmiyorum o yüzden.
<clears throat> Şurada değişik bir şey var. Bunu alalım. Uy, ne bu? Dişli kılıç modu diye bir şey, bekle. Bunu buraya koyalım. Güzel bir şey mi bilmiyorum ama. Bu ne? Taktik savaş. Bunu savaş taktiği diye bir şeyse onu bir kullanırız. Bunda ne var? Yağ var. Tamam. Araba. Aslında araba çalıştırabilir miyiz lan yağsı? Hemen şuradan gidelim. Ya zombi geliyor ki. Oo, kurşun. Silahımız olursa bu ne? Demir. Tam demir de işe yarar. Hocam zombi geliyor ama ne yapalım? Öleceğiz şimdi. Gel buraya. Şak. Arkadaşlar hala ölmedi bu manyak. Artık öldü. Bu oyunda bazı manyak zombiler var, evet. Ben bu, ben bu videoyu ilk defa çektiğim için siz bilmiyorsunuz tabii ki de ama anlatayım. Oyuna girmiştim azıcık. Abi tamam mı? Adam adamın sade kolu yok, bacağı yok, bir şey yok. Şöyle tavşan varken tavşanı bari avlayalım. Yeriz. Bir zombi bir yerde var şimdi, bekle arkadaş. Aha burada. Bu hatırlıyorsam yanmıyordu. Ölmeyelim ilk turdan. Arkadaşlar yeni bir kural koyalım o zaman. Ölürsek video biter. Ölürsek video biter, bekle. Üstüne dökemiyor muyuz iyi?
Envanterde ne var? Abi şimdi hani yağ kullanma, yani bence bunu mesela çalıştırmamız lazım bence ya. Elimizde boşuna yağ var. İlerleyelim şöyle. Belki güzel bir şey buluruz. Şimdi şöyle şey yapalım da. Bitki lifleri toplayalım. A, yatak yapalım. Şurada da var görüyorsunuz. Bu ne? Oo. Arkadaşlar bu ne bilmiyorum ki ben. Buradan zombiler geçemiyor mu herhalde? Öyle bir şey mi var acaba? Arkadaşlar bu oyunu bilenler bana yazsın. Ben bu oyunu çok bilmiyorum. Yani bu oyunu bilenler bana yazsın. Hatta şuraya Discord'da e, arkadaşlar Discord'da hemen adımı gösterebilirim size. Bana D M atın yani acilen. Neyse şuraları kapatalım. Ben e, şey e, yorumlara yazarım. Belki şöyle bitki lifleri toplayalım. <coughs> Dürülü yatak da üret bir şey var burada. Bekle üretim nasıl üretiyoruz? Şimdi yapı bloğunu üretelim. Tamam mı? Acilen ev yapmamız lazım aga. Bak orada orada. Bekle ben onu öldüreceğim.
Arkadaşlar öldü galiba. Ölmemiş. Nasıl ölmüyor bu? Öldü. Oha, kafa koptu. Biz bu kafayı yesek olur mu abi ya? <laughs> Oha, nasıl bir vurdum? Şurada bir ateş gibi bir şey yanıyor. Bekle oraya gidelim. Şurada. Arkadaşlar benim dediğim zombi bu işte. Değişik bir şey. Kolları yok dediğim, ben kollarını yok diye görmüştüm ama bacakları falan yok. Bu nasıl bir şey? Ölmez inşallah. Vuruyorum ama. Lan! Arkadaşlar öldüğümüze göre yavaş yavaş videoyu durduralım burada. Evet arkadaşlar, kanal video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bu oyunu, bu oyunu bilenler bana D M atsın ya da e, bu videonun yorumuna yorumuna yazsın. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.